Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Can Fincan, biliyorsunuz sizlere YouTube üzerinden videolar çekmeye devam ediyorum İrlanda ile alakalı. Bugünkü videomda İrlanda'daki uzun dönem daha çok work and study olarak biliyorsunuz. Eğer biraz araştırdıysanız 25 haftalık dil okulu fiyatlarından bahsedeceğim. Tabii ki de 2023 yılının güncel fiyatlarını baz alarak anlatacağım arkadaşlar size. Neden? Çünkü 2022'den 2023'e geçtiğimizde biliyorsunuz dünya üzerinde olan enflasyondan dolayı her ülkede fiyatlar artıyor ve İrlanda'daki bu dil eğitimi için gelen arkadaşların ödediği miktarlar da elbette ki farklı olacaktır. Bu fiyatlar biraz daha artmış durumda. Ben size fiyatlardan bahsedeceğim. Kalem kalem gideceğiz. Ortalama olarak siz İrlanda'ya gelmeye karar verdiniz diyelim. Kabaca ne kadar bir bütçe ayırmanız gerekiyor? Cebinizden ne kadar harcayacaksınız ve neler gerekli, bunlardan kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi İrlanda'ya gelmeyi düşünenlerin kafasında oluşan belli başlı şehirler vardır. Bunların başına Dublin geliyor. Daha sonra Cork geliyor. En sonunda Galway, belki Limerick gibi küçük şehirler geliyor. Bu arada unutmadan çok daha önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bizim yardımlaşma gruplarımız var arkadaşlar. Yardımlaşma gruplarımızın linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İrlanda Yardımlaşma Facebook grubu, İrlanda Yardımlaşma Telegram grubu. Bu gruba katılıp diğer arkadaşlarla birlikte İrlanda konusunda bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bu gruplar da sizin için yardımcı olacak. Kabaca arkadaşlar İrlanda'da 25 haftalık dil okuluna ödeyeceğiniz miktar 3500 euro civarında. Bu fiyat ortalama bir fiyattır. Siz bunun altında da ödeyebilirsiniz, üzerinde de ödeyebilirsiniz. Bu sizin seçeceğiniz okula göre, okulun kalitesine, konumuna göre değişiyor. Şimdi 3500 euro, ben bunu sabah kursunu baz alarak söyledim. Neden? Sabah kursu ve öğle kursu şeklinde size seçenekler sunuluyor. Öğle kursunu tercih ederseniz fiyat biraz daha düşüyor arkadaşlar. 300 euro, 400 euro falan daha uyguna gelebiliyor. Bunun sebebi neden? Genellikle İrlanda'ya gelenler sabah kursunu tercih ediyor. Çünkü öğlen kursu hem burada işte biliyorsunuz bu Work and Study programı olduğu için buraya geldikten sonra sizin çalışma hakkınız bulunuyor ve ekstra burada hem dil eğitimini alırken hem de çalışma durumunuz oluyor. Şimdi çalışacağınız zaman öğle kursunu tercih eden arkadaşların -1 ile bir başlama durumu var. Neden? Çünkü sizin öğlen kursunuz yaklaşık olarak işte 12, 1 gibi falan başlar. 4-5 gibi falan biter. Gün içerisinde bu vakitlerde okulda oluyorsunuz. Böyle olunca sizin kursunuz sizin gününüzü ortadan ikiye bölüyor arkadaşlar. Sizin burada çalışma durumunuz ya kurstan önce ya da kurstan sonra oluyor. Ama sabah kursunun avantajı şudur ki sabah 9'da gidiyorsunuz, 12-1 gibi kursunuz bitiyor. Öğlen 12'den sonra akşama kadar boşsunuz. Hem gün erken başlamış oluyorsunuz hem de sonraki vakitlerde, sonraki saatlerde arkadaşlar rahat rahat çalışabilme durumunuz oluyor. Tabii ki de talep daha çok sabah kursunda olduğundan dolayı öğlen kursunun fiyatları da bu sebepten dolayı daha uygun oluyor.
Evet, diyelim ki sabah tercih ettiniz. Siz de çoğunluğun tercih ettiği şekilde sabah kursunu tercih ettiniz. Sadece arkadaşlar kurs ücretine siz 3500 euro gibi bir şey ödemiş olacaksınız. Bu kurs ücretinin içerisinde genellikle sigorta dahil oluyor, sınav ücreti dahil oluyor, kayıt ücreti dahil oluyor, artı işte full kurs ücreti dahil oluyor. Yani 25 haftalık kurs ücreti dahil oluyor. 3500 euroya Dublin ya da Cork'ta ortalama bir okula siz ödeme yapabiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Eğer çok iyi kalitede eğitim almak istiyorsanız, çok iyi bir eğitim almak istiyorsanız siz 5000 euro da ödeyebilirsiniz. Hani böyle okullar da var. Ya da çok ucuza gelsin diyorsanız hani 3500 euro değil de 3000 euro da ödeyebilirsiniz. Zorlasanız 2500 euroyu bile belki bir okul bulabilirsiniz. Ama ben arkadaşlar fiyat konusunda siz okul tercihi yapacağınız zaman size şunu öneririm. Orta segmentte uygun bir fiyatlı bir okul sizin için yeterli olur. Neden? Çok ucuz bir okula kayıt olmanız, ismi bilinmeyen ya da ne olduğu bilinmeyen bir okula kayıt olmanız vize açısından size dezavantajlı olabilir. Ayrıca alacağınız eğitim kötü olabilir arkadaşlar. O yüzden İrlanda'da bir dil eğitimi seçeceğiniz zaman, bir dil okulu seçeceğiniz zaman çok aşırı pahalı bir okul olmasına da gerek yok. Bütçenize uygun, orta segmentte uygun fiyatlı bir okul işinizi görür diye düşünüyorum. Zaten burada hani seçeceğiniz dil okullarının hani kalitesi bakımından baktığımızda ciddi anlamda bir farklar yok arkadaşlar. Hangi dil okuluna giderseniz gidin İngilizceniz illaki gelişir ama dil okulunun kalitesi de hem vize açısından önemli hem de buraya geldikten sonra sonuçta sizin 25 hafta boyunca gideceğiniz bir dil okulu olacağı için yine alacağınız eğitim, işte hocaların kalitesi, hani okulun konumu, bu tarz şeyler de önemli olabiliyor. Evet, 3500 euro yatırdınız. Şuraya yazalım ya da buraya yazalım. 3500 euro dil okuluna gidiyor. Peki siz buraya gelmeden önce konaklama parası da ödemeniz gerekiyor. Peki ne kadar ödemeniz gerekiyor? Şimdi arkadaşlar burada fiyatlar değişiyor. Konaklama ücretleri de şehirden şehire biraz değişiyor arkadaşlar. Size buraya gelmeden önce seçenekler sunuluyor arkadaşlar. Aile yanı konaklaması, yurt konaklaması, işte öğrenci yurdu tarzında normal bir evde paylaşımlı bir oda da kiralayabilirsiniz. Mutlaka ama mutlaka siz zaten vize başvurusunda konaklama belirtmeniz gerekiyor. 2 haftalık, 4 haftalık, 6 haftalık her neyse ortalama olarak 4 hafta tercih ediliyor. Diyelim ki 4 hafta bir konaklama aldınız. Aile yanı tercih ederseniz aile yanında çoğunlukla arkadaşlar sabah kahvaltısı ve akşam yemeği içinde dahil oluyor. Aile yanı konaklamasından baz alalım. Diyelim ki çoğunluğun seçtiği gibi siz de aile yanı konaklaması seçtiniz. 4 haftalık aile yanı konaklaması aldınız. Bir aylık aile yanı konaklaması aldınız. Ne kadar ödemeniz gerekiyor? Bu fiyat arkadaşlar Dublin'de 1000 euro civarında. Cork'ta ise 800 euro civarında arkadaşlar. 200 euroluk bir fark düşünebiliriz.
Dublin'de vereceğiniz 1000 euro, Cork'ta vereceğiniz 800 euro. Biz Dublin'e baz alalım. İrlanda'nın en büyük şehri ve şu anda en çok tercih edilen şehri üzerinden gidelim. 1000 euro konaklama ödeyeceğiniz zaman 3500 euro ödemiştiniz. Şuraya yazmıştık. 1000 euro da konaklama ekleyeceğimiz zaman fiyat 4500 euro oluyor. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bu fiyat ilk etapta okulun hesabına, okula ödeyeceğiniz miktar. 4500 euro ilk etapta sizden çıkacak para arkadaşlar. Bu para vize başvurusundan önce çıkıyor. Neden? Çünkü vize başvurusunda sizin İrlanda'daki okulunuza tüm ödemenin yapılmış olması lazım. İrlanda'da hangi okula, hangi dil okuluna gideceksiniz, tüm parayı önceden yatırmanız gerekiyor. 4500 euro bir anda gidiyor sizden. Sonra vize evraklarınızı falan topluyorsunuz. Vize evraklarınızı toplarken ufak bir masraf yapıyorsunuz arkadaşlar. Çıktı alıyorsunuz, gidiyorsunuz sigorta yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, seyahat sağlık sigortası. Buna da 20-30 euroyu tabii çözebilirsiniz. Biz biraz kabaca bahsedelim fiyatlardan ki hani az olmasın fazla olsun diyelim. 50 euro diyelim sigorta parası ödüyorsunuz. Ayrıca uçak bileti alıyorsunuz ama uçak biletinde şöyle bir detay var. Vizeniz çıktıktan sonra da uçak biletini alabilirsiniz ama diyelim ki Türkiye'desiniz, vizeye de başvurdunuz, vizeniz de çıktı. Türkiye'de yapacağınız diğer masraflardan bahsediyoruz. 50 euro sigortaya verdiniz. Uçak bileti aldınız 300 euroya. Türk Hava Yolları ile geldiniz. Biraz kafanızı rahat etmesi açısından. 300 euroya uçak bileti aldınız. 350 euro yaptı. Ayrıca Türkiye'de işte ıvır zıvır ufak tefek masraflar yaptığınız gibisinden hani ekleyelim. 400 euro diyelim. 400 euro Türkiye'deyken ekstra olarak harcadınız. 4500 euro ödeme yapmıştınız. 400 euroyu da ekliyoruz. 4900 euro, 5000 euro diyelim arkadaşlar. Düz hesap yapalım. 5000 euro yatırdınız, masraf yaptınız, İrlanda'ya geldiniz. Şimdi burada size söyleyeceğim daha önemli detaylar var. İrlanda'ya gelmeden arkadaşlar yanınızda bir cep harçlığı olması lazım. Cep harçlığını şöyle söyleyeyim. Eğer Dublin'e geliyorsanız benim kendi önerim arkadaşlar size en az 3500-4000 euro gibi bir cep harçlığı Dublin'e gelmeniz. Neden? Dublin'de süreç biraz daha uzun sürüyor, karmaşık sürüyor. Siz buraya geldikten sonra oturum kartınızı, çalışma kartınızı, buradaki düzeninizi kurana kadar, iş bulana kadar sizden sürekli para azalacak. Cep harçlığınızı getirdiğiniz cep harçlığınızdan yiyeceksiniz. Cebinizde olan paradan yiyeceksiniz. O yüzden ne olur ne olmaz diye arkadaşlar cebinizde 3500-4000 euro gibi bir cep harçlığı olması lazım. Eğer Cork'a geliyorsanız yaklaşık 3000 euro Cork için yeterli olur. Neden? Birazdan geleceğim. Buradaki konaklama fiyatları çünkü ciddi anlamda değişiyor. Onlar hakkında da detaylı bilgi vereceğim. Şimdi 5000 euro ödemiştiniz arkadaşlar. Dublin içinde 4000 euro cep harçlığından bahsetmiştim. Bunu şimdi açıklayacağım neden 4000 euro dediğimi. Şimdi arkadaşlar sizin ilk etapta bir aylık konaklamanız var zaten. İrlanda'ya, Dublin'e geldiniz, zaten bir ay kalacağınız yer var. Çünkü bunun parasını siz vize başvurusundan önce okula yatırmış oluyorsunuz. Bunun parası zaten yatırılmış durumda. Bir ay kaldınız. Bir aylık konaklamanız bittikten sonra Dublin'de şu anda tek kişilik oda fiyatları maalesef Biraz konaklama problemi var İrlanda genelinde. Sırf bundan dolayı 900 ila 1000 Euro'dan başlıyor arkadaşlar. Hani şehir merkezine yakın biraz hani düzgün tek kişilik bir oda kiralayacağınız zaman 900-1000 Euro'dan başlıyor. Şimdi 1000 Euro diyelim, iyi bir oda ayarladınız, buldunuz, şehir merkezine yakın 1000 Euro ödediniz. Bu sizin ilk 4 haftadan sonraki ödeyeceğiniz miktar arkadaşlar. 1000 Euro ödediğiniz zaman bunun yanında depozito da ödemeniz lazım. Depozitoda genellikle bir kira bedeli oluyor. 1000 Euro da depozito ödüyorsunuz, 2000 Euro. Yani size ben ne demiştim? 4000 Euro ile gelin demiştim. İkinci ayda 2000 Euro kafadan gitti. Ha şunu diyebilirsiniz. Ben bu sırada çalışıyor, para kazanıyor olacağım. Öyle olmuyor arkadaşlar. Buraya gelip düzeninizi kurana kadar, çalışma kartını, oturum kartını, hani iş bulana kadar, iş bulduktan sonra bile bitmiyor. Paranızın bir kısmı kesiliyor ilk etapta, devlete vergi olarak gidiyor. Sonrasında sizin bunu claim etmeniz lazım. Almanız lazım falan. Bunlar 2-3 ayı bile bulabiliyor arkadaşlar. Yoğunluktan dolayı özellikle Dublin'de. Bu sebepten dolayı ilk etapta 1000 Euro konaklama, 1000 Euro depozito, 2000 Euro gitti. Burada almanız gereken bir oturum kartı var. Uzun dönem Work and Study programına gelenlerin herkesin alması gereken bir kart GNIB kartı, IRP kart olarak da geçiyor. Bundan almanız gerekiyor. Bunun da ücreti 300 Euro. Evet, 300 Euro'yu da arkadaşlar kartla ödeyebilirsiniz. Nakit olarak ödeyemiyorsunuz. Aklınızda bulunsun. İrlanda'ya geldikten sonra bir banka hesabınız olabilir kart kullanmak için ya da buraya geldikten sonra TransferWise, işte Revolut gibi uygulamalardan yararlanabilirsiniz. Geldiniz, 2000 Euro konaklamaya gitti. İkinci ayınızda 300 Euro GNIB'ye gitti. 2300 Euro kafadan gitti. Siz ilk ayda hiçbir şey yiyip içmeyecek misiniz arkadaşlar? Bir de ilk geldiğiniz için sizin harcamalarınız bir tık daha fazla olacak. Bu sebepten dolayı belli bir cep harçlığıyla gelmeniz gerekiyordu. 500 Euro, 1000 Euro falan da harcadınız yani. Yemek yediniz, dışarıda gezdiniz, gittiniz kendinize yorgan, çarşaf bir şey aldınız. Hani fazla fazla gidiyor. O yüzden Dublin için 4000 Euro cep harçlığı idealdir arkadaşlar. Zaten daha sonrasında ikinci aydan sonra, üçüncü aydan sonra yavaş yavaş düzeninizi kurmuş oluyorsunuz. Çalıştığınız için para kazanıyorsunuz ve masraflarınızı rahatlıkla arkadaşlar çıkartabiliyorsunuz. Diyelim ki Cork'a geldiniz. Cork'ta konaklama fiyatları çok daha uygun arkadaşlar. İrlanda'nın ikinci büyük şehri. Tabi Dublin'le kıyasla arkadaşlar daha güvenli bir şehir. Suç oranları daha az ve daha çok İrlanda'nın işte lokal insanların yaşadığı bir yer. Cork, öyle söyleyebilirim. Bunu dememin sebebi Dublin en büyük şehri, kalabalık bir şehir, suç oranları daha fazla ve Dublin'de çok fazla göçmenle karşılaşmak çok mümkün. Yani göçmenle rahatlıkla karşılaşabiliyorsunuz çünkü her yerde işte göçmenler oluyor. Her gelen orada böyle birleşmiş arkadaşlar. İstanbul'da düşünebilirsiniz siz bu anlamda. Cork'a geleceğiniz zaman İngilizce konusunda daha iyi. Neden? Çünkü lokal bir yer. Daha çok İrlandalı var. Ben bunu bizzat kendim deneyimledim arkadaşlar. Yani bu İngilizce açısından bence önemli. Çünkü İrlandalıların ana dili İngilizce. Burada İngilizce konuşuluyor. Böyle bir detay var. Konaklamaya dönecek olursak siz diyelim 1000 Euro'ya Dublin'de demiştik işte 1000 Euro'ya falan tek kişilik iyi bir oda bulunabilir demiştik. Cork'ta ise aynı standartta bir odayı 700-800 Euro'ya bulabiliyorsunuz arkadaşlar. İyi bir oda, şehir merkezine yakın yerde bir oda.
Tek kişilik bir oda yine 700-800 euro civarında. Yani demek istediğim burada 200-300 euroluk bir fark var. Az para değil arkadaşlar. Özellikle Türkiye'den gelecek arkadaşlar için bence önemli bir fark. Eğer İrlanda'da sıfırdan başlayacaksınız, şehir seçimini lütfen dikkatli yapın. Dublin'e de gidebilirsiniz, Cork'a da gidebilirsiniz ama bütçe durumunuza göre ayarlayın. Ben olsaydım Türkiye'de hangi şehri tercih ederdim diye soracak olursanız ben arkadaşlar Cork'u tercih ederdim. Dublin tercih ettim ama Dublin'den sonra Cork'a taşınınca buradaki konaklama durumunun daha rahat olduğunu görünce Cork'u tercih ederdim diyebiliyorum gönül rahatlığıyla. Size de buradan hani tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar Dublin'de 1000 euro, işte Cork'ta 700-800 euro dediğim oda standart bir odanın biraz daha üstünde bir oda. Yani double yatak düşünün, geniş bir oda düşünün, şehir merkezine yakın bir yerde bir oda düşünün. Ki yani bunlar aslında normal yani Türkiye'den gelen insanlar için ama İrlanda'da maalesef biraz konaklama problemi var ve bu biraz daha şey kaçabiliyor, farklı kaçabiliyor. O yüzden iyi bir oda kiralayacağım diyorsanız işte single oda, tek kişilik oda, işte şehir merkezinde olacak bir oda, yakın olsun, okula giderken, şuraya giderken falan diye düşünüyorsanız Dublin'de arkadaşlar 800 euroya bile bulunabilir. Aynı standartta bir odaya bakacağımız zaman Cork'ta ise 500-600 eurolara bile düşüyor arkadaşlar fiyatlar. Yani Cork'la Dublin arasında hangi odayı tutacaksınız tutun, fark var. Aynı standartta bir oda arasında 200-300 euro fark oluyor arkadaşlar. Bu bence aylık olarak düşündüğümüz zaman ciddi bir fark. Bunu da gözden geçirebilirsiniz. Evet, bir toparlamak gerekirse ne kadar bir masraf yaptık, ne kadar para harcadık. Türkiye'deyken 5000 euro masraf yaptık. Bunun 4500 eurosu arkadaşlar konaklama artı dil okulu masrafları okula gitti. Geri kalan 500 eurosu da sizin uçak biletiniz, sigorta ücretiniz, ıvır zıvıra falan gitti. Buraya geldiniz, 5000 euro yatırmış olduğunuz öncesinden gitti para, uçtu gitti. Daha sonrasında 4000 euro cep harçlığı gelmiş oluyorsunuz. Yani 4000 euro eklediğimiz zaman 9000 euro yapar arkadaşlar. 9000 euro sizin aslında İrlanda için, Dublin için, onu da belirteyim, Dublin için bütçe ayırmanız gerekiyor. Bunu şu şekilde düşünmeyin. 9000 euro yok gelemem, işte 7000 euro var olmuyor falan gibisinden düşünmeyin. Ben arkadaşlar üzerine kata kata, fazla fazla kata kata hesapladım. Siz 9000 euroya bunu mal etmeyebilirsiniz. 7000 euroya da mal edebilirsiniz. Ben orta standartta biraz üzerine kata kata hesapladım. Cork'a gelecek olursanız cep harçlığı olarak 4000 euro cep harçlığı getirmenize gerek yok. 2500-3000 euro cep harçlığı Cork için yeterli olur. Neden? Çünkü Cork'ta daha rahat, daha hızlı başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Neden? Onu şu anda bu konu çok önemli. Siz İrlanda'ya geldikten sonra GNIB, PPS, işte banka hesabı açma, iş bulma, konaklama bulma, bunları halletmeniz lazım. Dublin'de çok rekabet var. Rekabet olduğu için işler biraz daha yavaş sürüyor. Bir oturum kartı almak Bir aydan fazla sürebiliyor. PPS kartı, çalışma kartı almak uzun sürebiliyor. Banka hesabı açacaksınız mesela, kart şifresi gelmesi, daha sonra kartınızın gelmesi uzun sürebiliyor. Bunlar hani bir süreç. Tüm düzeninizi oturttuktan sonra işte maaşınızı düzenli olarak alıyorsunuz. Düzenli olarak okulunuza gidiyorsunuz. Şimdi bunlar arkadaşlar Cork'ta çok daha hızlı ilerliyor. Neden? Yoğunluk yok. Rahat bir şekilde gidiyorsunuz. İşlerinizi hallediyorsunuz. Dublin'de arayıp randevu alırken mesela GNIB için 2-3 ay sonrasını atıyorken Cork'ta mesela direkt olarak mail atıyorsunuz arkadaşlar ve size bir tarih veriyor. Birkaç hafta sonra gidiyorsunuz mesela direkt olarak orada mesela GNIB için oturum şeyinizi, registration'ınızı yapıyorsunuz. Hani çok daha rahat, çok daha smooth ilerliyor, çok daha temiz ilerliyor. Daha erken başlıyorsunuz. O yüzden cep harçlığı konusunda Cork sizi üzmez. Onu söyleyeyim ama Dublin'e gelecek arkadaşlar, ben Dublin'i tercih etmek istiyorum diyen arkadaşlar bütçe konusunda dikkat etmeliler biraz da. Hani buna değinmek istiyorum. Tabii ki de İrlanda'nın diğer şehirleri var. Galway, Limerick gibi şehirleri var. Ben sadece en büyük iki şehrinden bahsediyorum arkadaşlar. Galway giderseniz yine aynı şekilde Cork gibi düşünebilirsiniz ama Galway tabii biraz daha küçük kalıyor. Limerick var arkadaşlar. Limerick de yine küçük ama Limerick de tabii ki de Dublin'in küçüğü gibi düşünebiliriz. Biraz suç oranları Limerick'te de fazla. Hani bir crime index var zaten. Şuraya açıklama kısmına bırakayım ben en iyisi linki. Oradan da girip bakabilirsiniz. İrlanda'daki suç oranları hangi şehirlerde fazla, hangi şehirler daha güvenli. Bunu şu şekilde düşünmeyin. Türkiye'den geliyoruz zaten, suç oranları ne kadar şey olacak ki gibisinden düşünmeyin. Çok ciddi ağır suçlar işlenmese de arkadaşlar basit suçlar İrlanda'da maalesef yaygın. İşte telefon hırsızlığı, bisiklet hırsızlığı, bu tarz şeyler, uyuşturucu kullanımı falan bir tık yaygın. Hani bunlar falan rahatsız edici olabiliyor. Hani buna da benim bıraktığım linkten detaylı olarak bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, toparlamak gerekirse Dublin için 9000 euro gibi bir para gidiyor. Cork için 7-8 bin euro gibi bir para gidiyor. Ama çok daha önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bu para mevzusunu unutmayın. Videoyu hemen kapatmayın. Daha önemli şeylerden bahsetmedim. Vize başvurusunu yapacağınız zaman konsolosluk sizden 7000 euro teminat göstermenizi istiyor. Bu minimum miktar arkadaşlar. 7000 değil de 10.000'iniz vardır daha iyi. 20.000 vardır daha iyi. Ama minimum 7000 euro ya da ona eşdeğer miktarda bir para teminat olarak göstermeniz lazım. Ve bu paranın minimum 6 ay boyunca hesapta duruyor olması lazım. Böyle hesaba bir anda aktarıp bu parayı gösteremezsiniz. İşte 3 gün önce vize başvurusundan 3 gün önce bu parayı aktarıp mesela gösteremezsiniz. Bir gerekçe, onun bir açıklaması olması gerekiyor. Bu çok önemli. Vize konusunda İrlanda'da dil eğitimi falan almak istiyorsanız bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ali Can Fincan Instagram hesabım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Yonca Consultancy Instagram hesabı üzerinden de yine yazabilirsiniz bize. Ben mail adresimi falan da açıklama kısmına bırakacağım. Detaylı bilgi almak istiyorsanız süreç hakkında, işte İrlanda'ya nasıl gelinir, ne gibi süreçlerden geçiliyor, bunlar hakkında size yardımcı olmak isterim arkadaşlar. Buraya geldikten sonraki süreç dahil olmak üzere Türkiye'deki vize başvurunuz için gerekli tüm evraklar, hani bunlar konusunda, bu evraklar konusunda tamamen yardımcı oluyoruz. Ayrıca geldikten sonraki süreçte de konaklama dahil olmak üzere iş bulma, işte burada alacağınız kartlar, buraya geldikten sonra açacağınız banka hesabı, banka hesabı deyince sakın gülmeyin. Çünkü Türkiye'de banka hesabı açmak ne kadar kolay olsa da burada banka hesabı açmak bir baş ağrısı arkadaşlar. Bayağı uzun süren bir süreç, meşakkatli bir süreç. Biz bu konuda da yardımcı oluyoruz. Buraya geldikten sonra hiçbir şekilde yalnız hissetmiyorsunuz kendinizi. Çünkü burada yani biz tamamen sizin yanınızda oluyoruz. Zaten şu ana kadar getirdiğimiz yüzlerce öğrenci var ve hepsi de bizim WhatsApp gruplarımız dahil olmak üzere diğer gruplarda ve yardımlaşıyorlar. 3 aşağı 5 yukarı işte bize bir şeyleri anlattı, bir yardımcı oldu falan diyorsanız burayı da bir like atın. Keyfimiz yerine gelsin, bizi de mutlu olalım <laughs> falan diyormuşum. Canınız sağ olsun arkadaşlar ama videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.